Bucak Belediyesi tarafından hayata geçirilen Sokak Hayvanlarını Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi projesinde çalışmalar sona yaklaştı. Bucak Belediyesi tarafından sokak hayvanları sorununun çözüme kavuşturulması amacıyla hayata geçirilen Sokak Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi'nin yapımında sona yaklaşıldı. Çalışmalar tamamlandığında Türkiye'nin en modern hayvan barınaklarından biri olacak tesis için çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Proje tamamlandığında sahipsiz sokak hayvanları sorunu çözüme kavuşacak. Sokak hayvanlarına daha iyi hizmet vermeyi amaçlayan Bucak Belediyesi tarafından Kuyucak mevkiinde on dönümlük arazi üzerine kurulan tesisin içerisinde kedi ve köpek evi, kedi köpek oyun alanları, ameliyathane, klinik, aşılama, kısırlaştırma, mutfak, otopark, hayvanseverler için dinlenme alanları, güvenlik, sahiplendirme ve doğal yaşam alanı bulunuyor. İdari hizmet binasının yapım aşaması sürüyor. Ardından çevre düzenlemesi ve peyzaj çalışmaları yapılacak. Projenin bir ay içerisinde tamamlanıp hizmete açılması planlanıyor.
Şu anda Bucak Belediyesi tarafından hayata geçirilen hayvan barınağı proje alanındayız. Bu alanda çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda idari bina ve veteriner kliniklerinin, ameliyathanelerin olduğu bölümün inşaat aşaması sürüyor. Ardından peyzaj çalışmaları ve çevre düzenlemesi çalışmasına geçilecek. Çalışmaların yaklaşık bir ay içerisinde tamamlanması ve hayvan barınağının bir ay sonra hizmete açılması hedefleniyor. Burada şehir merkezinde bulunan yaralı, yardıma ve bakıma muhtaç olan tüm sokak hayvanlarının bakım ve rehabilitasyonu yapılacak.
Bucak Belediye Başkanı Emrullah Ünal proje hakkında yaptığı açıklamada sağlıklı toplum ve sağlıklı çevre hedefimize ulaşmak için insana, çevreye ve sokak hayvanlarına karşı duyarlı şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Vatandaşlarımızın beklentilerini karşılayabilmek, sokak hayvanlarından insanlara geçebilecek hastalıkları önlemek ve onların rehabilitasyonunu sağlamak üzere bu projeyi hayata geçiriyoruz. Projede emeği geçen ve katkı sağlayan herkese teşekkür ederim dedi.